Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Murat ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu yeni yaptığım map'i sevmişsiniz. Onun için bu yeni yaptığım map'i oynuyoruz. Bismillah. Tabi Türkiye olarak oynuyoruz yine. Şuradan ordumuzu dağıtalım. Şu an gördüğünüz gibi büyük bir gelirimiz var. Teknolojimiz de bayağı güzel. Rahatlıkla böyle verebiliriz. Askerlere 15 vereceğim çünkü komünist olduğum için. Ha biraz savaşarak ilerlemeyi düşünüyorum. Şöyle vergi alalım. Tam kıvamında vergi alalım ama ne halk sinirlensin ne biz. Şöyle ekonomi nüfusu. Hiç yatırım yapmayacağım. Sıfıra çektim. <sighs> Tamamdır. İki tur atlayalım. Bir liman koyalım. Her şeyi hazırladıktan sonra bir geleyim. Tamamdır. Şimdi her tarafa limanları döşedim. Şöyle bir tur atladıktan sonra zaten ilişkilere bir bak. Çüş. Şöyle limanlarımızı görüyorsunuz. Her yerde bol bol liman var. Zaten çok güçlüyüz. Biraz tur atlayacağım. Bu tarafta güçlüyüm. Rusya ile biraz ilişki Rusya sövmüş. İran'la geliştirelim bari. Sonra Azerbaycan'la geliştirelim. O da sövmüş. Mısır'da sövmüş. Komünist olunca herkes sövüyor. Evet, herkes sövmüş yani. Oh. O zaman Yunanlar ve Bulgarlara hızlı bir şekilde fetih düzenleyelim. Şöyle. Şöyle hem Yunanlara hem Bulgarlara savaşımı ilan ettiğimi açıkladım. Güm. Begüm. Şuradan da bayağı bir girelim. Dur, oradan girmeyelim. En iyisi biz şuradan girelim. Oha oha. Çok büyük bir güç çıkarttı. Şöyle artık Yunanların bir gücün kaldığını düşünmüyorum. Orduyu dağıtalım.
Ama bu orduyu da dağıttık. Bu biraz sıkıntı. Buradan büyük bir ordumuz Atina'ya doğru tekrardan ilerliyor. Atina'ya destek geldi. Hem de çok sağlam korunuyor Atina. Yani şu an itibariyle Atina'ya giren giremez. Hani giremez. 13.000 orduyla dev gibi bir ordu çıkarttık Atina'dan şu an. Atina'yı da bizden zaten dev bir orduyla savunmuşlardı. Tabi savunamamışlardı, almıştık. Buraya unutmuşum. Ve şu an tekrardan dev bir orduyla Atina'dan saldırdık. Tamamını alabiliyoruz. Büyük bir devlet olduğumuz için tam 51 yıldız Bulgarlar aldık. Yine Niğde'yi tutturmuşuz, helal olsun ya. Yapıyorum abi ben bu sporu. Yapıyorum ama.
Annem babam dedi ki ben de hastaneye gitmiyorum. Onun ne işim var benim. Annenin başındayım öyle.
Şöyle limanları koyalım. Güm. Üf. Her yer liman doldu be. Her yer liman, gözlerim yaş doldu. Tabii kimin sövdüğünü falan da göremiyoruz. Tam net bir şekilde illa tıklamam gerekecek üzerine. De çok bir gerek yok. İnşallah şu güçlü bir ordu çıkartmaz derken evet, İtalya'yı koruyorlar yani. İtalya'yı koruyabilecek bir güç çıkarttılar. Ama karşısındakinin kim olduğunu öğrensinler. İtalya'yı koruyacağım diye kendi topraklarını korumayı unuttular. Ve güzel bir şekilde bitirdik. Şu toprağa da liman koyalım. İtalyanlar da adam akıllı dursun orada. Şöyle. Yani öyle bir ordu basmışız ki o ordu bizi ta nereden ta nereye getirdi. İnanabiliyor musunuz ya?
Ta Yunanlarla Bulgarların sınırındaydı ordumuz. Şu an ta Balkanların yarısında diyebilirim. Yani neredeyse yarısında Balkanların şu an. Sırpları da alsam Balkanların yarısından çoğu benim oluyor. Yani Sırpların yarısını alsam yarısı benim oluyor Balkanların. Hiç kalmadı yani. Cidden kendi toprağı da öbür topraklarına göre cidden iyi yıldızmış. Şöyle küçük devletlerin başkenti çok yıldız alıyor. Ama büyük devletlerin tüm toprakları eşit yıldıza gidiyor. Çünkü büyük devletler tüm topraklara yatırım yaparken küçük devletler tek başkente yatırım yapıyor.
Acaba sen beni bir gün bulabilir misin? Hadi. Acaba sen beni
Şöyle bir asimilelerini yapalım. Yunan ve Bulgar topraklarında asi çıkmadı. Çok şanslıyız.
yaptın mı bak hele şeyi.
<clears throat> Şu anda ilişki geliştirelim. İtalyanlarla ilişki geliştirelim. Almanlarla ilişki geliştirelim.
Osmanlısın değil mi?
Yok daha yine.
<laughs>
Daha 73. turdayım bak.
Abi peki ya senden bir şey istesem yapar mısın?
70 tur. Ben yaptım var baksana. Bak bak ben yaptım. Şöyle Filistin falan.
Adamlar Filistin'e. Abi senden bir şey istesem yapar mısın? Roma'yı alır mısın?
İtalya'yı mı?
Hı hı. İtalya'yı değil, sadece Roma'yı.
İki toprağı bende. Oğlum benim iki toprağım var. O topraklar sıkıntıya girer.
Sadece Roma'yı istiyorum.
Roma'yı alıyoruz.
Papalığın bulunduğu bölgeler var ya onlar.
Dur dur dur, Roma'yı alıyoruz.
Çünkü eskiden papalık bize çok sonuç çıkarmış.
Ama sen dedin diye değil.
Bak bak. Abi. Bir 98, 99, 100, 101.
Fransa diker diye. Hı, nasıl lan? Herhalde yarımı da bir sayıyorlardı o kadar.
Hani 100'den fazla? <laughs> Saçım kahverengi mi ya?
Şu an kim güçlü? 1.400.000 İtal.
Benim saçım kahverengi mi?
Siyah.
<laughs>
İtalyanlar evet gayet güçlüler. 839 847 nüfus yatırımı acayip iyi geliyor. Biraz tur atlayabilirim yani. İtalyan, Fransızların savunabileceğini düşünüyorum kendilerini. Şöyle biraz da para yollayasak.
Galatasaray.
Tabii sus. Eşitlerler diye düşünüyorum. Evet, o para zaten eşitledi neredeyse onları.
Neyse ben gidiyorum.
Gücünü.
Uf, çok eşitlemiş lan.
Pazartesi,
Fazlasıyla da eşitlemiş.
pazar günü geleceğim yanına.
Doğan ne kadar gelir alıyorum, dur bir düşün. 3 milyon nüfusum var.
3 milyon nüfus.
Hiç ekonomi yatırım yapmadım.
Ekonomi kaç?
Ekonomim 300 bin o da.
600 bin. Yok. 150.
Ne kadar gelir alırım?
100K gelir.
Oha. 100K.
Ya ben şurada lahana köpek yiyecek.
100K değil mi?
100K kaç lan?
35K.
<laughs> Oğlum ekonomi yatırım yap lan. Savaştasın diye ordu çok hızlı
Haydi. Kim lan bu? Endonezya.
Burada mı çekirdek götürmüş?
Ta bambaşka kıtadan buraya gelmiş. Ta neredeki kıta? Neyse. Biraz daha ordu basalım. Bu ordu asla gitmez. Yani kendi Türk topraklarımdan ordu basmak istemiyorum. Çünkü adı üstünde Türk toprakları. Atina'yı tekrardan aldık. Atina'yı ikinci sefer fethettik ve şöyle başka ülkelerden de ordular getirelim.
Tencereyle götürürüm ya.
Şöyle Sofya'dan da Bulgarlardan gayet iyi ordular çıkıyor. Abi
Vallahi
Endonezya ve Rusya Federasyonu.
var ya kötü tencerenin içine
Barış. Endonezya barışmadı. Ya Endonezya çok bir dert değil zaten. Ta kaç sene sonra geliyor. De gelmesin ya.
Hatice abla ile oraya giderken son bir kemik götürür mü Soner? Kemik götürmüş ya babam. Kemik mi, kemik?
Şöyle dev ordumuzu bir çıkartalım. Dev ordumuzu bir görsünler. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bağırırım, kuş bağırır.
Ayşe
Ben bağırırım sesim çıksın diye. Kuş da bağırır oradan.
Ha.
Ben konuşacağımdır la resmen.
Ayşe. Ha yazıklar olsun.
Şu an savaş açtık.
Ha nefes olsun.
Evet, Fransızları da zaten yormaya başlamış.
Ha yazık.
Kendileri de bir o kadar yorulmuş. Oo, şuradan çıkarma atmayayım. Tek o bölge yeter.
Sonu beni arıyor ha şu an.
Şuradan 13.000 daha getirelim.
Bahar mı?
Yeter.
Bahar olabilir.
Bu kadar yeterli yani.
Ayşe bir şey diyor mu Ayşe?
Şöyle direkt tak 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 diye alalım. Evet, çıkarmamızla ordumuz birleşti şu an.
Yok.
İki taraftaki ordumuz da hani.
O zaman geliyor.
Şuraya bir liman dikelim. Şuraya da bir liman dikelim. Şuraya da bir liman dikelim. Hani bu toprakları illa ben alacağım için dikiyorum.
Onu arasak o zaman ne diyorsun?
1300 orduyla bir çıkarma atayım diyecektim. Keşke 3000 orduyla açsaydım da alsaydım. Uf. Şu an geliri kaybediyorum ve liman dikemiyorum. Bu topraklara liman dikemiyorum. Nedeni gelir kaybındayım. Of, kuş niye bağırır? Sanki boğazını örülüyorum. Gel buraya.
Ayşe. Ayşe şuna söyle.
Boğazını örüleceğim bekle ya. İtalyanlar daha yeni yeni yenilmeye başlamışlar. O kadar topraklarını aldım ve Fransızlara karşı daha yeni yenilmişler.
Sen burada bira içersen vallahi götünü satın alın Ayşe.
Fransızlar barış yaptığında ben de barış yapacağım. Ya düşünmüştüm abi, oradan bir ülke geçecekti yani. Pakistan mı geçti yine? Cezayirliler geçmiş. Çok sıkıntı ya. Lan oğlum sen niye bağırın?
İyice
Ya Fransa alır herhalde o toprakları, yoksa barış yapacağı benzemiyor. Şu toprakları alacağım ben. Adasında gözüm yok. Adasını alsın, bir tarafına çalsın. Yine kim savaş etti bana? Pakistan. Bu sefer de Pakistan'la uğraşıyoruz. Bir Endonezya'sı bir Pakistan. Bitmez abi.
Çene yapmayı. Ben de çene yapmam. Ben çene yapanları
Şöyle orduyu bu toprağa çekelim.
eli çalışanları severim. Çene yapanları değil.
Şu toprağa bir
O insanlar.
ihmalin kampı.
Bir kendine bak, bir bana bak bakalım.
La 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 gidiyorlar.
Seni ben var ya, tencerenin içine koyarım, yemek gibi çeviririm.
Hı, tamamdır, tuttum.
Sana yazıklar olsun.
Oh.
Senin Murat değil mi?
İkisi de artık barış yaptı çok.
Çok acayip.
Ha neden ya?
Ne yapayım işte bak hele.
Oğlum ben asimile edemeyeceğim bu toprakları. Oğlum bak sen deliysen ben de deliysem ha.
Çiğ çiğ yiyorsun.
Of. Sıçtık ya. Bitti ya. Vallahi bir ülke daha savaş açmasın. Otursunlar oturdukları yerde. Değil mi? Niye oturmasınlar? Niye otursunlar yani? 15.000 gelir. Yine de iyi gelir geliyor. Ama ben bir türlü bunlar yüzünden asimile edemedim İtalyanları ya. İtalyanları bir etsem 15.000 gelir. Belki 20.000'e çıkacak. Bak şu an 17.000 oldu. 18.000 oldu. İyi maşallah. 19.000 oldu. Görüyor musun? 20.000 oldu. Oha. 21.000. Haydi. Niye çöktük oğlum? Ha, fazladan gelirim, fazladan nüfusum olduğu için çöktük. Mantıken çok nüfus, çok paran olacak. Çöküverdik. 27 38 çok fena, çok fena ekonomi. Acayip. De ekonomi kasmayalım bir. Bir daha bir para basalım. Bir daha para basmaya başladık. Sağlam bir para kasacağım bu sefer.
Ayşe anam geldi de yoğuru bulamadı. Yoğuru bulamadı.
Buradan vergili almayalım. Ya da vergi alalım. Ekonomik. Atina'ya basalım ya ekonomiye. Dur be, Atina'ya basılmaz. Aman diyeyim. 4700 Ankara. Heh. Ankara'ya basılır işte. Ne Atina'sı ne Selanik'i.
Fatma Usta
En iyisi Ankara.
Anasına çekmiş.
Yanlışlıkla şimdi de Suriye'nin toprağına bastık ya. Oğlum Suriye'nin toprağına yanlışlıkla bastım, beni geçti aman oğlum. Ankara'ya geçti bir dakikada.
Kabak çekirdeği mı ne
Hani gelişme. Ankara'da %22 gelişme varmış. %22'ye bakalım. Şurası
Bence kabak çekirdeği dökmez fazlalar.
%35 oldu. Dur. %35 tamamdır. Evet, şimdi azar azar ekonomi kasıyorduk. Daha İstanbul'a bile geçmemiş. Şimdi 3000 aldı. Kong Cumhuriyeti.
Anlayan şey sen bilmiyorsun da o yüzden. Abi ben bilirim. Ben bilirim, ben yaparım. Gel bak tencerenin başına.
Tamamdır. Koalisyon kuralım. Çünkü bir tık korktum ya. Konglar ne yapmış öyle?
Nasıl yapacağım?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hayırdır lan? Vallahi Rusya 10.000 volt, 100.000 volt, 100.000 ordum var, konuşamadım. 100.000 ordum var bak, 100.000 ordu, 100.000 volt olarak sana veririm. Yarım saat titren şurada.
Herkes
Adam ol. Düzgün dur.
Herkesin yanından bilebilirler.
Oğlum siz kimsiniz lan? Gelmişler toprağı almışlar, bir de yağma yapıyorlar ya lan.
Gelmezsen karıştırma o zaman bu.
Ama öyle bir şey söyledi ya. He?
Onu bir ben vallahi erkek çocuğu erkek gibi besleyecek dedim. Onu demiş olabilir.
Sana ya olmaz ya. Ben sana hiç beklemiyorum.
Ama o da bir gerçek doğru ama.
Ben gidiyorum abla. Gidiyorum.
Ama erkek avradını beslemeye, erkek avradı beslemeye mecbursun değil mi?
Tamam ben gidiyorum.
Ukrayna'yı da kurtardık bu ara aynı anda. Çok iyi.
Onun gibi diyorsun anne sana tavuklarına baka kalacağım ben.
Ya iyi oldu aslında Rusya savaş ilan etmemiz. Hem çok fazla ordumuz vardı. Para bayağı eksiydi. Hani bunu nereye harcayalım diye düşünüyordum. Ya hem de Osmanlı için gerekli toprakları kurtarmış oluruz.
Otur otur üstüne atsınlar.
Evet, annen dedi güzel oldu mu?
Ne oldu?
Atma diyor ona iyi.
Şu an
Aferin sana. Zaten ne üflesini ben de bağırsan ağırsan ne olacak?
yok ettik ya. Kalmadı.
Babası olmayınca canı
Bir de bunu yollayalım.
Değil mi?
Bir de orada şöyle bölüşelim.
Atma lan.
Bir barış yapalım. Siz yokken ben biraz daha toprak aldım.
Az atayım.
Şey gibi video dışında kasıldım.
Ben atarım da bunlar yemez diye atmıyorum. Bunlara tansiyon, şeker tırmanıyor diyor ya.
Aldım biraz. Şunlar. Üf be.
Bir şey olur mu onun da sonu böyle
Bunlar ne kadar güzel topraktır be. Ne bereketli topraktır be. Denizde bu toplasak bir de şunları.
Bulyon atmam bulyon.
Atamazlar. Az bir şey pul biber attım. Az
Ha şu bulyonu atalım.
Attım bir tane.
Bu ne lan? Ha, bunu dağıtmak zorundayım.
Şunu kapat hele kapat.
Tavuk suyu gibi koksun.
Bu toprak kimin lan? Of, birinden kurtarırım, biri saldırır ya.
Sen onu giymezsen koy ben onun parasını vereyim.
Vallahi saldırtı vereceğim şimdi.
Sen onu koy ben parasını vereyim.
Demokratik Kongo'da bir gitsin artık.
Mustafa. Ben gayrı rahat oldu.
Ya.
Salak salak ne bilsin çocuk Halbuki onu bir giyse okulda alan nasıl sever onu, aşık olur vallahi. Okulda ayağında böyle bir ayakkabı olsa ondan ne güzel zevki.
Şunları aldım. Şunu aldım. Aldım diyorum lan. Onlara verdim işte.
He. Onu bir giysin, yanında bir gitsin de çaldışını maldışını görür o.
Lan.
He.
Ta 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 ta. Çık çık. Ta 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 ta.
Keşke de evvel alaydın, he.
Yok vallahi yapmam. Tayvan beni Myanmar'a savaşa çağırıyor.
Haftaya da ben eğer gidersem şu çiçek saksıları
Ben gelmiyorum hocam o savaşa. Beni öldürseniz de öldüremezsiniz.
vallahi o çiçek saksıları güzel duruyor.
Zaten de öldüremezsiniz. Oha! Pakistan dünyaya savaş ilan etmiş lan resmen. Şimdi Suudi Arabistan İran'ı kışkırtmış.
Güzel olsun da.
Suudi Arabistan İran'ı kışkırtmış, tamam. İki manyak denklemiş kafayı. Geri kalan niye gelmiş oğlum? Geri kalan da can istemiş de gelmiş amına.
Oldu kapattın mı lan illa? Niye?
Niye?
Gitsin lan otur olsun lan ya.
Seni alan yok, arayan yok, bir şeyden yok. Oğlum git başına bela.
1 milyon, 1 milyon 800 bini bir an 1 milyon 600 bine düştü.
Olsun.
700 bine çıktı, 900 bine çıktı.
He vallahi.
Ayşe.
600 bine geri indi. Kazakistan'la barış yaptı. Özbekistan'ı da almış oğlum.
He, yeter mi Ayşe?
Şu an tüm gücüyle gelecek. İran 800 bin, Umman'ın 200 bin.
Ne konuşalım, bu onu ne konuşalım?
Of. İçlerinden geçti.
Tam ne konuşalım?
Benim Pakistan'a el atmam lazım.
Tamam o zaman oyna, konuşalım.
Tamam hadi gelin.
Ben Ayşe'yle konuş konuş da ağzı sararım. Sen de annene yarın da götürün.
Ayşe. Ne olur sen maymunsun konuş.
Anam bir bulursa boynuma atar bu başıma bela bu.
Şöyle.
Neye saracak?
Salçayı yerine koydum. Ha, aa, ısınmadan Koş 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 koş.
Şurayı bir açayım. Şurayı bir açayım maymun.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Şu büyük tencereye git.
Onu bir bakayım.
Bu yeter bile. O yeter bile.
Tamamdır. Tam 10 oldu da. Şöyle Pakistan bir yensin, bir göreyim yendiğini. Hani yenecek biliyorum da. Ağır bir yensin. Arkasından vuracağım ben. Şu an bayağı ordusu orada var. Tamamdır. Tam vurmalık şu an.
Hatta şuradan başlayalım ya, oradan başlamayalım. Heh, şuradan şöyle daha mantıklı. Of.
Anne ama haksızlık.